Krallığın tam kalbinde gökyüzüne uzanan gizemli bir kule hayal edin. Bu kulenin tepesinde yüzyıllardır sessizliğini koruyan büyük bir saat var. Zamanın durduğu bu kulede hiç kimse saatin neden çalışmadığını bilmiyordu. Bir gün meraklı gözleriyle dünyayı keşfeden küçük bir kız bu sessiz kulenin hikayesini değiştirmeye karar verdi. Minik elleriyle saatin tozlu çarklarına dokunduğunda kimsenin beklemediği bir mucize gerçekleşti. Tik tak! İlk ses duyulduğunda gökyüzü birden aydınlandı. Her tik takta gökkuşağının tüm renkleriyle parlayan yıldızlar dans ederek yeryüzüne süzülmeye başladı. Kule artık sihirle doluydu. Her saniye yeni bir renk, her dakika yeni bir harika getiriyordu. Bu büyülü hikayenin devamını merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta yeni masallarla karşınızda olacağız. Sevgiyle kalın.